Hepinize selam. Ben Adro, Adroline. Evet arkadaşlar, bugün sizlere E A F C yirmi altıda güncel forma yaması nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hep beraber videoya geçelim. Öncelikle açıklama kısmındaki linke gidip arkadaşlar buradan I am a human diyoruz. Ardından üç saniye bekliyoruz. üç saniye bekledikten sonra buradan get link diyoruz. Ardından tekrardan I am a human diyeceğiz. Sonra tekrardan get link. Bu arada arkadaşlar dört yüz abone çok az kaldı. üç yüz yetmiş yedi abonemiz var. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz dört yüz abone olmak. Bu hedefi başarmak istiyorum iki bin yirmi altı yılı içerisinde. Hatta hedefimi aslında bin abone ama hepsine aşama aşama geçeceğiz. dört yüz abone olursak çok mutlu etmiş olursunuz beni. Buradan get link diyeceğiz arkadaşlar. Ardından bizi bir site atacak bu şekilde ve buradan gelip free download diyeceğiz. Ardından burada bir otuz saniye bekleyeceğiz. Buradan Create Download link diyeceğiz arkadaşlar. Create Download link dediğimiz zaman böyle bir sayfa açılacak. Burada birazdan indirme linki gelecek. Click here to download dediğimizde yukarıda inmeye başlıyor. İnsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, i-, indi. İndikten sonra şöyle hemen gelip indirilenleri tıklayayım. Bakın burada Viper Ultimate A O Kit, e, mod yazıyor burada. Buradan sağ tıklayıp klasörü ayıkla diyoruz. Ardından buraya geliyor arkadaşlar. Buraya geldikten sonra mod manager'ımızı açıyoruz. Bu arada yeni sürüm geldiği için bu modlar size çalışmaz. Ben size hepsini güncelledim arkadaşlar. Gidip tekrar indirebilirsiniz videonun, diğer videolardan. Haberiniz olsun. Buraya gelip import mod deyip indirilenlere gelip buradan Viper Ultimate A O P'ye gelip buradan bunu seçtiğiniz zaman Apply Mods dediğiniz zaman modumuz başarılı bir şekilde yüklenmiş olacaktır. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.